Herkese merhabalar. Bugün sizlerle elmalı tart tarifi yapacağız. Öncelikle tavamıza rendelemiş olduğumuz 4 elmayı koyalım. Üzerine 2 yemek kaşığı şeker ilave edelim. Ve elmalarımızı bir güzel pişirelim. Pişmiş olan elmalarımıza 1 tatlı kaşığı kadar tarçın ilave edelim ve karıştıralım. Ardından altını kapatıp soğumaya alalım. Elmalarımız soğurken hamurumuzu hazırlayalım. Yoğurma kabımıza 125 gram tereyağı veya margarin alalım. Üzerine bir yumurta ekleyelim. Ardından 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı yoğurt da ilave edelim. Ve spatula ile şöyle bir karıştıralım. Daha sonra yarım su bardağı şeker ilave edelim ve tekrar karıştıralım. Şimdi elimle yoğurmaya geçtim. Toplamda 3,5-4 su bardağı arası un kullandım. Unumuzu yavaş yavaş ilave ederek güzel bir hamur elde edelim. Bu arada kabartma tozu, yarım paket kabartma tozu da ilave edelim. Ve hamurumuzu yoğuralım. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayınız. Evet, hamurumuz hazır. Gayet yumuşak, güzel bir hamur oldu. Hamurumuzun üçte birini kesiyorum. Bir buzdolabı poşetine koyup dondurucuya koyuyorum, birazcık sertleşmesi için. Diğer kalan hamurumuzu iki yağlı kağıt arasına alıyorum ve merdane yardımıyla borcamımızın büyüklüğü kadar açıyorum. Açmış olduğum hamuru önceden yağlamış olduğum borcama yerleştiriyorum.
Elimizle güzelce düzeltelim. Kenarlarındaki fazlalıkları bıçağımızın tersiyle şöyle alalım. Arta kalan hamurlarımızı atmıyoruz. Onları da üzerine rendeleyeceğiz. Çatal yardımıyla ortasına 1-2 delik açalım ki kabarmasın. Hazırlamış ve soğutmuş olduğum elmalı harcımı içerine döküyorum ve etrafına güzelce yayıyorum. 6-7 adet ceviz içini elimle ufalayarak elmaların üzerine de döküyorum. Evet, dondurucudan çıkarmış olduğum hamurumu rende yardımıyla elma harcımızın üzerine rendeliyorum. Evet, hamurlarımızın hepsini rendeledim. Şimdi bile çok güzel gözüküyor. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 35 dakika kadar pişirdim. Fırından çıkartıp belli bir süre soğuttuktan sonra üzerine pudra şekeriyle süsledim. Çok güzel, çok pratik bir tarif oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.